Şefi görmek için mi bekliyorsun?
Evet, sen?
Yarışta kalmak istiyorum Levent.
Bunu yıllarca istedin. Vazgeçmen doğru olmazdı. En iyi olan kazansın.
Bensiz parti ha?
Hayırdır?
Şefi görmeye geldim.
Ne için?
Başhekimlik için tabii. Bunun dışında kalacağımı mı düşündünüz?
Olur mu hiç?
Tabii asıl yarış ikimiz arasında olacak. Senin hiç şansın kalmadı.
Buna sen karar veremezsin.
Başhekimlik yarışı başlamış bile ha?
Merhaba hocam.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Haldun Bey.
Bir dakika, bir dakika. Teker teker gelin. Sen söyle Jülide. Ne oluyor burada?
Hepsi şef olmak istiyor Haldun Bey. Ve bilginiz olsun diye söylüyorum, ben de istiyorum.
Ne?
Ne?
Bu yarışın sadece erkekler arasında olacağını mı düşünmüştünüz?
Kadın başhekim ha? Hastaneyi batırmak mı istiyorsun?
Kadınlarla sorununuz ne Arslan Bey? Anneniz sizi yeterince sevmedi mi?
Yönetim kurulu toplantısına gittim. Ve onlara emekli olacağımı söyledim. Birazdan bir ameliyata girip akşama da karımı görmeye gideceğim. Yani siz mahvedene kadar ben harika bir gün geçiriyordum. Siz akbabalar kemiklerimi ele geçirmeye çalışırken nasıl mutlu bir şekilde emekli olabilirim ki?
Hocam, emekli mi oluyorsunuz?
Yerime birini buldukları zaman. Kemiklerimi paylaşmanız için biraz sabretmenizi rica edeceğim.
Gerçekten yapıyor.
Gerçekten emekli oluyor.
Birimiz her an şef olabilir.
Hayır. Birimiz şef olabilir. Sen? Hiç sanmıyorum.
Seni üzmek istemem ama en güçlü aday benim.
Hayal görüyorsun.
Cerrahi şefi Arslan İbrahimoğlu. Kulağa çok kötü geliyor.
Evet, bunlar benim ücretsiz kliniğim için tavsiye mektuplarınız. İmzalayın.
Bu kliniği niye bu kadar çok istiyorsun?
Biliyorum hepinizin karmaşık aşk hayatları, sırları ve çok mühim meseleleri var ama benim başka bir şeye ihtiyacım var. Tıbbın insanı dikip eve göndermekten daha fazlasını yapabileceğine inanmak için bir sebep istiyorum. Kağıtları imzalayın.
Bunun için çok paraya ihtiyacım var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Biliyorum, biliyorum. Onu da bulacağım.
Fikret kafasına koyduysa yapar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.